Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Evet, bugün çanak ekmekçideyiz ama bazlamaya rast geldik. E, ya da hamur ekmek diyorlar Bucak'ta köylerinde, değil mi?
Evet, evet. Hamurlu bazlama.
Gayet doğal, Bucak Mayalı değil mi?
Mayalı.
Doğal bucak unlarından ya, ya da e, buğdaylarından, ya, buğday unundan yapılıyor veya bucak bu bölgenin unundan diyelim. Sadece bucak değil de bu bölgenin unundan yapılıyor.
Evet. Mısır unu karışımıyla yapılır genelde.
Mısır unu karıştırılır mı buna? Yüzde ne kadar mesela? Yüzde?
Ee, bir miktar karıştırsın. Çok fazla değil ama o ona lezzet katar mısır unu.
Hmm. Tabi bunu isteyene kaşarlısı e, ve benzeri peynirlisi vesaire o türleri yapılmaya başladı son zaman.
Evet.
Önce sade yapılırdı. Üzerine tereyağıyla beraber yenirdi.
Aynen. Yani en bilinen geleneksel hali e, ilk sıcaklığıyla ortasına tereyağını koyup yemek en bilinen hali. Tabii artık şimdi kaşar ve tereyağı birleşti.
Allah bereketini versin. Allah kolay, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.